Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'a daha yeni başladığım için 502 kupam var. Ve arkadaşlar, 7 tane karakterim var. Arkadaşlar, en sevdiğim El Primo. Şu arkadaşlar Jessie'yi hiç denemedim. Şimdiki maçta deneyeceğim arkadaşlar. Acaba güzel mi? Ya arkadaşlar, daha arkadaşlar dün çıkartmıştım Jessie'yi. Oyunu bir haftadır oynuyorum. Arkadaşlar, bir tane şeyim vardı. Ya 6000 tane kupam vardı. Arkadaşlar, o 6000 kupam yoldu yani arkadaşlar ben yanlışlıkla oyunu sildim. Ve arkadaşlar şey oldu. Azaldı. Yani arkadaşlar sıfırdan başlattı oyun beni. Supercell. Bir arkadaşlar, ben konuşurken son ya adamlar bize dalıyor, biz de onlara. Ana, öldüm. Arkadaşlar ben aşağıda ölünce karakterim şuraya bir tane top koyuyor. O ya adamlara ateş ediyor. Bu değil arkadaşlar bizim adamımızın. Doğdum. Şimdi atak vakti başladı. Aha, bunda bir tane şey var. Arkadaşlar şunu unuttum ve aşağıda hesap. Şimdi birinci olursak 9 kupa alacağım. İkinci olursak 7. Lan! Arkadaşlar, adamlarda da şey var. Jesse. Adam havan kurdu, öldüm. Ve ikinci olduk. Arkadaşım da öldü. Olsun arkadaşlar, ikincilik de iyidir. Şöyle bir devam et diyelim. Tamam. Arkadaşlar, dün dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Herhalde yıldız jetonu diye biliyorum. Hayır. Bir tane kutu ödülü varmış. Kaç altın? 70 altın. 6 tane Jesse ve kaç tane Colt? 7 tane Colt. Tamam. Ya arkadaşlar 8 tane ay, yıldız jetonum var. Ya arkadaşlar, diğer bölümde arkadaşlar şunu açacağım. Ya arkadaşlar belki 3. bölümde de olabilir. Şimdi arkadaşlar ikinci maçımıza başlıyoruz. İnşallah ikinci maçımızı kazanırız. Yani birinci oluruz demek anlamında.
Don hadi dol dol dol. Tamam. Hadi be. Yıkılamadı arkadaşlar. Ha, şunu şurada da var bir tane, onu da kanalım. Canımız çoğalsın arkadaşlar. Arkadaşlar ben canım çoğalsın diye alıyorum. Zaten herkes onun için alıyor ama. Tamam. Arkadaşlar alamadım. Kaç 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 kaç, öleceğim. Arkadaşlar ucuz kurtuldum. Şuraya bir tane sıktım yanlışlıkla. 4800 canım var. Gel lan buraya. Şerefsiz. Arkadaşımı öldürdüler. Ha, arkadaşımın şeyi. Vaa, öl lan. Arkadaşlar şerefsizlerden kaçtım. Ananı satayım. Ananın El Primo. Heh, tamam. Hayır öldüm. Ya arkadaşlar diğer kimde Jesse olmayacağım çünkü ben daha Jesse'ye alışmadım. Ben El Primo olacağım. El Primo iyi arkadaşlar. Koş kanka, o büyücüyü alırsın sen. Gel gel lan buraya büyücü. Büyücü arkadaşlar. Büyücüyü öldürdük. Aşırı hesaplaşma. Öl lan. Öl lan, onu satayım. Ah, öldüm. Koç abi öldür onu. Arkadaşı spawnlanacak. Aa, abi öldürsene. Arkadaşlar benim karakter 9800 canı var, adamda da saldırmıyor. Hadi öl, hadi öl, öldü. Ve aşağıda biz kazandık. Birinci 9 kupamızı aldık. Jesse ikinci rütbeye geçti. Tekrar oynamak istemiyordum. Arkadaşlar bir bakalım. Jesse ne? Ay Jesse kupa yolu ödülü. Arkadaşlar El Primo Ender kart. Şimdi arkadaşlar bir kere daha El Primo ile yapalım. Ya arkadaşlar El Primo benim en sevdiğim karakter. Çünkü arkadaşlar El Primo çok güzel dövüşçü. İyi, elinde silah olmamasına rağmen iyi yani.
Orada bir vampirli gördüm. Ama saldırmayacağım. O Colt, El Primo. Arkadaşlar peşimden geliyorlar. Ananın. Öleceğim. Koşayım ben bunları aşağı fake'ledim onları. Öleceğim. Öleceğim ulan, kaç, öleceğim. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim. Aha, arkadaşım da öldü. Hayır, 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 hayır. Ya arkadaşlar oyun dondu ya. Arkadaşlar oyun dondu ve -1 aldık. Şimdi arkadaşlar El Primo ile bir kere daha yapacağım. Çünkü arkadaşlar şey oldu, oyun dondu. Şimdi bir kere daha yapalım. Evet, El Primo. Şimdi canımız 6490 oldu da arkadaşımız oynamıyor. Oğlum oynasana. Ya arkadaşlar kupa kasmanın en iyi yöntemi saklanarak hesaplaşmaya gitmek. Şu anda arkadaşlar saklanacağım bayağı bir. Sonra arkadaşlar hesaplaşmaya gideceğim. Hesaplaşmada ya ikinci ya da birinci olacağım. Şunu saklanayım. Ya arkadaşlar çok fazla doğuna kalmamam lazım. Çünkü arkadaşlar hareket etmeden durursam şey oluyor. Beyni oyundan atıyor. Aziz Allah arkadaşlar ezan okunuyor. Arkadaşlar ezan okunuyor. Tamamdır. Ana bir tane adam. Ananın kaç. Kaç. Kaç kaç. Kaç. Gel lan buraya. Senin ağzını burnunu kırdım şimdi. Hayır arkadaşlar tam özel gücüme bastım, öldüm. Olsun yenilmedik daha. Ya arkadaşlar Brawl Stars'ın ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ya yine öldüm. Aa, üçüncü olduk. Hadi be arkadaşlar üçüncü olduk ama olsun. Ya arkadaşlar 3 kupa değildir yani.
Arkadaşlar 520 kupayım. Arkadaşlar karakterlerin en yüksek seviyesi olan Şenşa Siyeli. Ya arkadaşlar ilk savaşçı. Evet, kupa yolu ödülü. Kupa yolu ödülü. Bu da bir tek arkadaşlar ya Primo'yu kutudan çıkarttım. Bir de Barley'i. Hiç sevmiyorum ama ben Barley'i. Arkadaşlar oyunda karakter satma diye bir şey olsa ben Barley'i anında satarım. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Benden bu kadar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu videoya arkadaşlar bir ay içinde bakın arkadaşlar bir ay içinde 10 like ve arkadaşlar 30 izlenme gelirse arkadaşlar bir çıkartmaya çalışacağım bayağı bir. Sonra arkadaşlar Bibi ile birlikte kupa kasacağız arkadaşlar. Bir arkadaşlar ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız da hem like atın hem abone olun hem de bildirimleri açın. Bir arkadaşlar videoyu arkadaşlar başa sarmalı değil. Yani arkadaşlar ilk baştan başlayıp en sona kadar dinleyenlerin yorumları olur. Sonra da kalp atacağım. Diğerlerine kalp atmayacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.